Sakın inanma ona kızım. Yalan söylüyor. Sırf seni döndürmek için söylüyor. Sakın inanma ona yavrum.
Evet, ne diyorsunuz?
Ya bence olur ama Merve gelir mi onu bilmiyorum.
Sen orasını bana bırakacaksın yavru kuşum. Yani ben direkt e, vahşi cazibemi kullanacağım.
Efe.
Vallahi ben kendim için bir şey istemiyorum ya. Allah Allah. İnsanlık adına yapıyorum ben bütün bunları. Ben yandım, başkaları yanmasın.
İyi tamam.
<laughs>
Kolay gelsin.
Ne işin var senin burada ya?
Bir gelip bakalım dedik yeni mekanımızın durumu ne? Eksik gedik var mı diye.
Daha çok gelip gidersiniz abicim. Biz yıl sonuna kadar buradayız, bir yere de gitmeyiz.
Matematiğin biraz zayıf galiba delikanlı. Beş gün süren var çıkman için.
Efe ne oluyor?
Sen karışma dur. Halil, bizim şu çekmecede bir sözleşmemiz var. Getir bakayım abicim onu bana. Ha pardon ya, bu arada okuma yazma var değil mi?
Doğru konuş lan.
Hadi abi. Bak bakalım beyefendi. Ne yazıyor burada? Sözleşme tarihi Aralık iki bin sekiz. Ne zaman bitiyor? Aralık iki bin dokuz.
Bakayım. Ben sana ne kadar buradasın söyleyeceğim. dokuz Nisan iki bin dokuz. Tamı tamamına bir haftalık süren var. Ya adam gibi çıkarsın ya ben çıkarmasını bilirim.
Elinden geleni ardına koyma be.
Yine görüşeceğiz.
Görüşelim abicim. Biz buradayız. Bekleriz.
Ne oluyor onlar?
Dükkanın yeni sahibi.
Nasıl yani?
Ya bizim eski ev sahibi, yani dükkanın sahibi almış bizim dükkanı bu öküze satmış. Bu da tutturmuş villa mı ne yapacakmış? Çıkın mıkın bir şeyler diyor işte ya.
Benim niye haberim yok bundan?
Üzülmeyin diye söylemedim güzelim işte yani. Halledeceğim ben ya, tamam.
Efe'cim nasıl halledeceksin?
Yapacağız bir şeyler ya, tamam ya. Üf. Hadi sizin yurda falan gitmeyecek misiniz? Ge- geç kalmıyor musunuz?
Konuşma lan, seni kızın yanında görmüşler. Ne olmuş görmüşlerse? Senden izin mi alacağım? Lan senin var ya.
Şşş, gençler, ne oluyor bakayım burada?
Bir şey yok abi, konuşuyoruz.
Dağılın. Sen de gel bakayım benimle.
Abicim bir meselemiz var, onu hallediyoruz. Ne oldu, yemedi değil mi? Ulan yedi veya yemedi lan, sana ne lan?
Abi ne yaptın ya? Başımıza iş açılacak şimdi.
Yürü gidiyoruz ya. Ah! Ah! Ah!
Vallahi siz olmasaydınız hala o iğrenç şeyleri yiyorduk.
Soruşturma var ya ondandır. Bitsin gene eskisi gibi olur.
Nasılsın Aslı'cığım?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne oldu? Konuşabildin mi sevgilinle? Ayrıldınız mı yoksa? Ay yazık.
Asıl sana yazık.
Niyeymiş o?
Efe'yle konuştum da dün gece seni hiç görmemişti ondan.
Ha o zaman kendine bir gözlük alsın. Ya aslında almışsın. Seni çok güzel falan sanıyor çocuk. Gözlükleri takınca yıkılır.
Kızlar, hepinizin bildiği gibi yirmi beş yıllık meslek hayatımda ilk defa soruşturmayla karşı karşıya kaldım. Aranızdan bazıları sicilimi lekeleyebileceklerini sandılar. İftira attılar bana. Ama ne oldu? Disiplin kurulu kararını verdi, aklandım. Hazırladıkları rapor burada. Merak edenler bakabilir. Aslı, Su, odama.
Şimdi ne yapacaksınız bakalım?
Vallahi bence hemen eşyalarınızı toplamaya başlayın.
Ah.
Salih Bey, daha önce de konuşmuştuk sizinle. Beni dinlemediniz.
Gençleri görünce müdahale etmek istedim müdürüm.
Ama öyle olmaz ki. Sizin işiniz burada güvenliği sağlamak. Siz daha kendinizi koruyamıyorsunuz. Başkalarını nasıl koruyacaksınız?
Öyle olacağını düşünemedim. Bir anda oldu zaten.
Bugünlük bu kadar yeter. İzinlisiniz.
Gerek yok. Biraz sonra işin başına dönerim.
Çıkabilirsiniz Salih Bey. Evinize gidip dinlenin, tamam mı?
Ben senin işini de...
Efendim?
Yok bir şey efendim.
Ee, bu işler böyle. Boyunuzdan büyük işlere kalkışırsanız sonuçlarına da katlanacaksınız.
Merak etmeyin, eşyalarımızı hemen toparlarız.
Korkmayın, kovmayacağım sizi. Bir kereye mahsus affedeceğim.
Gerçekten mi?
Hı hı. Ama bir şartla. Diğerleri gibi bütün kurallara uyacaksınız. Eğer hakkınızda en ufak bir şikayet alırsam kapının önünde bulursunuz kendinizi, haberiniz olsun. Şimdi çıkabilirsiniz. Aslı, bana Merve'yi yolla.
E, Alo Merve, ne haber?
İyidir senden.
Ee, ben de iyiyim ya. Ee, bir şey konuşacaktım ben seninle.
Dinliyorum.
Ya ben e, dün gece için çok özür dilerim. Yani biraz biraz garip davrandım ya. Vallahi dert oldu sonra içime.
Sorun değil.
Ee, asıl ben ne diyecektim? İşin yoksa bana gelsene.
Şimdi mi?
Ha, yani oturduk biraz. Çay içerdik. Malum dün gece içemedik ya.
Bilmem. Ben çay sevmem pek.
Tamam, kahve yaparız o zaman. Portakal sıkarım, ananas var, kestane... Gerçi kestane suyu pek iyi olmuyor ama.
Tamam peki. Çıkarken ararım ben seni.
Ee, tamam, görüşürüz, bay bay. Hmm.
Merve.
Ay ne yapıyorsun sen ya? Beni mi gözetliyorsun?
Yok canım, ne alakası var? Ha, Nimet Hanım seni çağırıyor. Bir dakika bir dakika. Bunları ben toplamayacağım herhalde, değil mi?
Çok üzgünüm Aslı'cığım ama sen toplayacaksın. Çıkacağım ben birazdan. Biriyle buluşacağım da.
Hmm, eminim öyledir.
Zavallım ya. Çok üzülüyorum senin bu haline biliyor musun? Ee, kolay değil tabii. İstersen gidince arayayım seni. İnanmıyorsun ya bana.
Yok, arama. Sen ne yap biliyor musun? Bana oradan bir şey getir. Ha?
Aa bak süper bir fikir. O zaman çenen kapanır hem.
Git bakalım. Ece'yle gidiyorsun, haberin yok. Salak.
Oradan buraya geldim oraya. Yani.
Salih?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.